Ayaz. İki şekilde yaşanabilir. Ya her şey mucizeymiş gibi ya da hiçbir mucize yokmuş gibi. Albert Einstein. Hocam Yesevi, Yunus'um, Sarı Saltuğum, bize neler oldu? Diyen sesi bütün ovada yankılandı. Elindeki fenerin alevlerini üşüten bir ayaz vardı sesinde. Yaşlanmayan Çolpan Ana'nın beli bükülmüştü. Saçlarını ağartmıştı hemencecik. Acı bu kelimelerin sınırlarından azade, hangi yüreğe düşse başka hiçbir duyguyu hissedilemez kılar civarında günlerce, aylarca, yıllarca. Ah Çınarım, ulu Çınarım, bize neler oldu? Diyerek kendi etrafında dönüyordu Çolpan Ana. Sese dökülen sorular, cevabı varsa daha hızlı bulunsun diyeydi. Çınarı geliyordu gözünün önüne. Altüst olan toprak, ulu çınarın köklerini dışarı çıkarmıştı. Köklere bakım yapıp, yeniden toprak ananın onları bağrına basması sağlanmalıydı. Aksi türlü zarar görecek çınarım, ulu çınarım. Daha fazla dövünüp gök kubbeyi sarsan feryatlar gönderemezdi. Buna içsel olarak karar verdiğinde Yesevi'nin sesiyle ürperdi. Dünya malını sevme, dünyayı çok yığma, ölmezim diye söyleme, bütün alem ölgüsü. Gidenlerin değil elbet, kalanların sınavı dedi Çolpan Ana. Pek zor, pek zor diye ekledi. Darmadağınık iç sesine bir teviye yenileri ekleniyordu. Gelmiş geçmiş en zorlu çağın tanıkları olduğumuzu kabul edelim. Hem içinde ve uygulayıcısı hem de kıyısında yakinen tanıklarıyız. Katlanarak artan nüfus, yaşadığı evrenin en seçkini ve en ayrıcalıklısı olma edasıyla yapılan çevre yıkımı, bütün bunlara eşlik eden ve doğuran haset ve açgözlülük halleri bizim hallerimiz. İguanaların değil. Varoluş amacımızı hapsettiğimiz yerden biz istemesek de çıkarmak zorunda olduğumuz acı deneyimin hemen sonrasında kendime ait olanları eleyerek yazmaya çalışıyorum. O kendime ait olanlar çokça sitem, kahır ve sonu umutsuzluğa varacak kötüce şeyler kimi zaman. Bunlara değil ihtiyacımız, o sebepten eliyorum. Bir kara parçasına dört metre yer değiştirten titreme, aynı şekilde en uzaktakileri de titretti. Bu fabrika ayarlarına dönüş demek. İstesek de istemesek de.
Bütün kısır çekişmelerin, kötücül sözlerin altında başa çıkmakta zorlandığımız temel bir duygunun olduğunu hepimiz fark etmişizdir. Köşeye sıkışmış, kaçacak hiçbir yeri olmayanın çaresizlik ve engellenmişlik hali, neticesinde öfke, kime, neye hiç önemli değil öfke. Adeta ihlal, işgal ve istismara maruz kalmış bir çocuğun onu korumak zorunda olduğu ana babasına duyduğu öfke gibi bir öfke. Bir fark var. Bahse konu çocuk haklı. Ancak yetişkin bizler pek haklı değiliz. Ve bu duyguyu bütünün bütünlüğü için primitif şekilde ne eyleme vurabiliriz ne de dışa vurabiliriz. Çünkü yetişkin bireyden beklenen hak, sorumluluk dengesini kurmuş olmasıdır. Bir çocuk olarak tüm dünyanın sizin etrafınızda döndüğünü ve ihtiyaçlarınızı karşılamak zorunda olan dünyadan alacaklı olduğunuzu düşünebilir, talep de edebilirsiniz. Ama yetişkin, aldığı sorumluluklar ölçüsünde genişleyen, büyüyen haklarının farkında olandır. Ve işte sorumluluklar buraya gelince kelimeler tıkız, kifayetsiz. Klasörler dolusu tapuların çıktığı enkazdan, klasörün sahibi çıkmış mıdır acaba? Kilolarca altının çıktığı göçükten altınların sahibi çıkabilmiş midir? Komşusuna galebe çalmak için biriktirmek ve daha çok, daha çok almak isteyen birey. Bu yeterli bir amaç mıdır yaşaya kalmak için? İçinde debelendiğimiz şaşa kültürü bir benim mi gözüme batıyor bütün sivriliğiyle? Mutlaka bir zamanlar yeryüzünü cennet gibi donatmış insanlar olmalı. Yoksa bu her şeyin eksik, yarım olduğu hissine neden kapılıyoruz? Bulduğumuz çözümler neden huzur getirmiyor ve vaat etmiyor? Varlığıyla bütünü besleyen, avucunda toprağın kalp atışını dinleyen, fazladan tüketip yürüdüğü yolları incitmeyen insanlar olmalı bir zamanlar. Yoksa bu özlenecek durumu özleyebilecek bilgiye nasıl sahip olabiliriz? Bu zor durumlarla başa çıkarken, dedi Aydora'ya dönerek Çolpan Ana, İki tür davranış sergiliyoruz. Bu aslında bizim sorumluluk bilincimize ve kendimizde gördüğümüz yapabilirlik sınırlarımıza göre şekilleniyor. Birincisi, yaşanılan zorluğu, travmayı analiz edip olumlu ve umuttan beslenen bir bakış açısıyla yeniden değerlendirip destek aramayı ve problemi çözmek için harekete geçmeyi kapsıyor. İkinci baş etme yönteminde ise problemin çözümü olmadığına odaklanıp bu temel düşünceyi pekiştirecek alternatif pekiştireçleri bulmaya çalışma ve sadece duygularını dışa vurma şeklinde yaşanıyor Aydora, dedi.
Şimdi sen söyle bakalım. Hangisine daha yakınsın ve nasıl davranacaksın? Çolpan Ana, şu an ağlıyorum ama ikinciyi seçtiğimden değil. Tutamıyorum kendimi. Enkaz altında kalan kardeşlerim geliyor gözümün önüne. Ben de Vera da çok iyi biliyoruz, annesiz, babasız, kimsesiz kalmanın ne demek olduğunu. Bu gözyaşları ikinciyi tercih ettiğin anlamına gelmez zaten Aydora. Bırak aksınlar. Böyle bir durumda kalmış olsaydın neyi kaybetmiş olmak çok üzerdi seni? Ve yaşıtların, diğer insanlar ne yapsa daha iyi hissederdin. Tabii ki birincisi sevdiklerimi kaybetmek olurdu Çolpan Ana. Ardından her gün gördüğüm arkadaşlarımı ve alıştığım hayatı, sonrasında beraber büyüdüğüm oyuncaklarımı ve beni ben yapan anılarımı kaybetmekten korkardım. Ve korkuyorum Çolpan Ana. Birinciyi seçtiğine göre çözüm için kafa yorma ve bütün güçleri birleştirip hareket etme zamanıdır Aydora. Hadi bakalım. Oyuncak organizasyonları sende. Ah acılar. Öldürmeyen, büyüten acılar. Çocukları birden büyüten acılar dedi Çolpan Ana. Sarı Saltuğu görür gibi oldu Çolpan Ana. Kulak kesildi sözlerini işitmek için. Adil ol. Yan tutma. Yoksulun ahını alma. Uyruklarına kötü davranma. Kadı ve valilerini denetle ki iktidarda kalasın. Ve uyruklarının bağlılığını yitirmeyesin. Osman Gazi'ye verdiği öğüttü bu, dedi. Belli ki ders alınması gerekenler unutulmuş. Liyakat göz ardı edilmiş. Eyvallah Sarı Saltuğum, eyvallah. Sözün vakti gelsin konuşuruz. Şimdi eylem vakti durmaksızın. Çünkü bu kalanların sınavı. Şefkatini hak etmediğimiz, şefkatini hak edemediğimiz dünyanın ayazı düşecekti elbet payımıza. Bırak ayazlarda kalsın yüreğim. Bırak sarıp sarmalama beni. Duyumsamam gereken acılar var. Ankara'nın sabah ayazları gibi keskin, dedi, sustu, sustu. Çevresindekilerin dikkati dağılmasın ve yeise kapılmasın diye içine içine ağladı Çolpan Ana. Sasov hahamının hikayesi geldi aklına. Ne zaman birinin ruhsal ya da bedensel acı çektiğini görse, bunu öyle içten bir şekilde yaşar ve paylaşırmış ki, başkasının acısı kendi acısı haline gelirmiş. Bir gün biri, hahamın başkalarının dertlerini nasıl da kendi derdiymiş gibi paylaştığına şaşırdığını söylemiş. Haham, paylaşmak mı demiş. Bu bizzat benim acımdır. Acı çekmeyip de ne yapacaktım? Acı çekmeyip de ne yapacaktık?